Bir Toronto akşamından herkese merhabalar. Ben Muhammed İnce, Toronto Üniversitesi Finance ve Ekonomi Bölümü talebesiyim. Genç ve dinamik bir bakış açısı istiyoruz. İnternet üzerinde şöyle bakış açılarına gelebilirsiniz. Yani bu borsa analizinde çok teknik bakışlar göreceksiniz. Eğer açarsanız borsa kanallarını, borsa hocasını olduğunu iddia edenler, gerçekten de kazanmış olan insanlar teknik bir bakış açısı öğretiyorlar. Fakat ben bundan dolayı diyorum ya, kanalımıza abone olun. Çünkü herkesin bir teknik bakış açısı yapacak ne zamanı, ne kapasitesi ne de lüksü olabiliyor. Çünkü bazen senin karşında bir şirket oluyor, bunu alacaksın. Sen bunu teknik analizinden çok anlamıyorsun. Bu teknik analizi de bu internetten alıp taklit etmemek gerek. İnsanlar internettekini alıyorlar, birebir taklit ediyorlar. Ama bunun ilk adımını bütün video yapan bu insanların hepsi atlıyor. Çünkü yok yatırım böyle olur, yok yatırım böyle olur, yok böyle olmaz böyle olur vesaire. Kimse kimseye ders vermesin nasıl olup olmayacağı hakkında. Direkt konuyu anlatalım. Yani ben açıyorum, adam tabloyu açıyor karşısına, diyor ki bakın böyle bu bunu geçmiş, bu ortalama bunu geçmiş vesaire. Bunlar teknik kısım. Millet bunları dinliyor, diyor ki vay adam ne dediğini biliyor. O kazanabilir. O bu işi anlıyor. Belki o adam bu işin üstadı. Ama sen taklit ederek öğrenemezsin. Bu işin usulünü erkanını öğreneceksin. Bu işin usulünü erkanını öğrenmenin de ilk yolu şirketin kendisine nasıl bakılır? Şirket fiyatından ziyade. Çünkü fiyat hiçbir şey göstermiyor. Bu analiz kanalları fiyatı bize gösteriyor. Ama dünyanın en başarılı yatırımcılarından olan Warren Buffett diyor ki mesela ben fiyata ara sıra girip bakarım. Sen sektörün ve şirketin başarısına bakarsan zaten yaptığın yatırım ona göre olursa para zaten katlanır. Para zaten katlanır çünkü sen sektörlere yatırım yapmış olursun. Ve burada yine aynı soruya geliyor. Sen nasıl bir yatırım istiyorsun? Yüksek bir para mı kazanmak istiyorsun? Kısa vadeli bir şey mi istiyorsun? Bunların hepsi tamamen senin elinde. Yani sen eğer kısa vadeli bir şey istiyorsan o zaman sen gündelik %5'lerin peşinde koşup süreklilikle, süreklilikle, süreklilikle bir teknik analiz öğrenmeye çalışırsın. Ama adam teknik analizi bilmiyor. Yani ne yapacağız? Biz oturup bu adamların ne yaptığını mı taklit edeceğiz? Veyahut onların kanalları mı? Bunu biz kendimiz bir öğrenmemiz gerekiyor. Bağımsız bir şekilde bir şirketi ele alıp ya bu ne yapacak? Veyahut bu ne yaptı? Bu soruyu sorabilmek. Bundan dolayı videomuza başlayalım. Dediğim gibi abone olmak ücretsiz. Beğenmek tamamen ücretsiz. Videoyu paylaşmak muazzam. Yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. O zaman haydi gelin şirketin kendisine bir bakalım. Google'dan Yahoo Finans'a giriyoruz.